Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ekremun nas, insanların en kıymetlisi, en değerlisi Allah katında etkahum, onların en muttakisi olandır. Ayet-i kerime var zaten. İnne ekremakum indallahi, Allah katınızda en kıymetliniz etkakum, en takvalı, takva sahibi olanınızdır. O da Hazreti Peygamber mahlukatın en muttakisi olduğu için en ekremi de olmuştur. Demek ki insan kendi takvasına göre Allah katında o kadar kıymeti ona göre oluyor. Allah bizi muttakilerden eylesin inşallah. 224. hadis-i şerif. El hazmu en tüşavire, istişare yapacaksın. Z ra'yin, tam ra' görüştür. Z sahip. Yani görüş sahibi, geçmiş, görmüş, tam akıllı, mantıklı fikir sahipleriyle istişare edeceksin. Sonra istişareden de çıkan kararı da sümme tuti'uhu, ona itaat edeceksin. Zaten malum istişare sünnet. Hatta şöyle bir şey anlatayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud savaşında dedi ki kafirleri Medine-i Münevvere'de karşılayalım, savunma yapalım. O zaman sahabelerden bir kısmı, özellikle bu genç olanlar, dediler ki çıkıp onlarla böyle hani kan kana diş dişe savaşalım. Ondan sonra istişarede yapıldı. İstişare ağır bastı onların görüşü. Tabi yine saygı çerçevesinde. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada Allah'tan gelen bir vahiy yoktu. Yani illa böyle olacak diye. Zaten öyle olsaydı öyle uygulanırdı. Bir fikir olarak, insani bir fikir olarak o sahabeler de öyle yaptılar. Velhasıl çıkıldı. Çıkıldı. Çıkılma sonucu ne oldu? Uhud Savaşı bir nevi yenildi Müslümanlar. Çok ağır kaybettiler. O Okçular Tepesi'nde de böyle sıkıntılar oldu. Ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh ağır bir şekilde şehit edildi. Yani şehit edildikten sonra da hatta rahat bırakmadılar mübarek cesedini. Ama o çıkmaya sebep olan o gençler, o diğerleri çok üzüldüler. Yani hem Hazreti Hamza'nın şehitliğine, hem diğer sahabelerin şehitliğine, hem de savaşın böyle kötü sonuçlanmasına. Ve dediler ki hani bu çıkışta da biz sebep olduk. Bundan sonra artık Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizimle hiç istişare etmez. Ama öyle olmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine istişare devam etti. Yani istişare, hatta öyle deniyor, istişare alınan karar olumsuz da olsa istişarede yapılmadan alınan doğru karardan belki daha iyidir. İstişare sünnettir. Yani şeriatta muhalefet yok. Yani bunu da söyleyeyim. Yani şeriatta bir halife var. O halifenin karşısında muhalefet olmaz.
Yani öyle bir şey yok. Şeriatta halifenin istişare heyeti var. 225. hadis-i şerif. El-İslamu nazifun. İslam kendisi, İslamiyet temizdir. Fetenazzafu, o zaman siz de temizlenin. Yani siz de temiz olun. İslam'ın kendisi hoş ve güzeldir. Siz de hoş ve güzel temiz olun. Ve inne muhakkak ki le yedhulu cennete, cennete girmez illa nazifun, ancak nazif, temiz olanlar. Yani temiz burada tabii artık iç temizlik, dış temizlik. Sadece bizim bildiğimiz dış temizlik değil yani. Geçen dediğimiz gibi yani temizlik o nedir? Yani azaları onu hakka götürecek, namaza götürecek, doğru yola götürecek. 226. hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi yeni görüyorum. El ekberu minel ihveti, kardeşler arasında en büyük olan, yani abi, en büyük abi, bir menziletil ebi, baba yerindedir. Baba yarısı falan değil. Yani teyze için de bu hadis-i şerif var. El haletu bi menziletil ummi. Teyze anne yerindedir. Bazıları ona anne yarısı falan diyorlar, öyle değil. Anne yerindedir. Hatta bir yetim vardı. Üç kişi o yetime bakmak istedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o üç kişiden bir tanesinin hanımı o yetimin teyzesi olduğu için ona verdi. Belki hadis-i şerif de o zaman söylenmiş olabilir. El haletu bi menziletil ummi. Teyze anne yerindedir. El ekberu minel ihveti, kardeşlerden büyük olan yani abi, bir menziletil ebi, baba menzilesindedir. Baba derecesinde yerindedir. 227. hadis-i şerif. El emanetu, emanet, doğruluk, teclibur rızka, rızkı celbeder, rızkı çeker. Yani bir insan ne kadar emin olsa, güvenli olsa, doğru olsa, sadık olsa, teclibur rızk, rızkı çeker. Yani mantık olarak da öyle. Yani sen emin olursan, güvenli olursan, sadık olsan millet gelip seninle iş yapmak ister. Parasını seninle beraber çalıştırmak ister. Hakikaten böyle baktığın zaman mantık olarak da öyle. Vel hiyâtu, hıyanet ise teclibul fakra, fakirliği celbeder. Yani hem de bu mantık olarak manevi dışında, yani millet hain olsa millet de senden uzak durur. Herkes senden uzak durursa paradan uzaklaşmış olursun bir nevi. Bir de ayrıca bunun manevi boyutu da olabilir zaten. 228. hadis-i şerif. Umirtu en ukatilen nas. İnsanlarla savaşmaya emrolundum. Yani emerenillahu teala. Hazreti Allah Celle bana emretti. Bu meçhuldur umirtu. Bunun malumu emerenillahu teala. Allah Teala bana emretti. Artık Allah söylemiyor. Umirtu, emrolundum. Yani Allah tarafından en ukatilen nas, insanlarla savaşmaya. Kafirler hiç Müslümanlar karışmadan Müslümanlar girip kafirler karışmış mı? Evet, karışmış.
Kafir kendi yerinde yurdunda dururken Müslümanlar gitmişler, demişler ki Müslüman olacaksınız. Ya da bize vergi vereceksiniz. Bu da cihattır. Niçin? Ya ayet-i kerime var. وَمَا خَلَقْتُ الْاِنْسَ وَالْجِنَّ لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları, cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu yoldan çıkanları Allah Teala peygamber göndererek onları uyarıyor. Ve cihat olarak da onlara emrediyor. Ve en büyük İslam'ı tebliğ diyoruz ya, İslam'ı anlatacağız. En büyük tebliğ de cihattır. Yoksa Eyüp Sultan Hazretleri'nin İstanbul'da ne işi vardı? 80 yaşında mübarek de buraya kadar geldi. Umirtu en uqatilin nas, insanlarla savaşmakla emrolundum. Hatta ta ki yeşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığına şahit edecekler. Ve enne Muhammeden Resulullah, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah'ın Resulü olduğuna şahit edecekler. Yine yetmiyor. Ve yukimus salah, namazlarını da kılacaklar. Ve yutuz zekâh, zekatını da verecekler. Yani namaz kıldım, Müslüman oldum yetmiyor. Müslüman olduysan namazını kılacaksın. İşte namaz kılıyorum, zekat vermezsem yok. Zekat vermezsen de zekat vereceksin. Çünkü aklıma öyle bir olay geldi. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh halife olunca tabi bazıları dinden çıkıyor Peygamber vefatından sonra. Bazıları da diyorlar ki Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh, yani artık biz Müslümanız ama zekat vermek istemiyoruz. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh diyor ki onlara, buyuruyor. Eğer vermeniz gereken bir koyunu dahi vermezseniz sizin üzerinize ordu kaldırırım. Hazreti Ömer diyor ki ey halife çok ağır değil mi bu yani? Yok Allah diyor. Namaz ile zekat arasında ayırt etmem diyor. Nasıl Müslüman adamın namaz kılması gerekiyorsa Müslüman adamın zekat vermesi gerekiyor. Ve o uygulanıyor. Feyza fa'alu zâlike, eğer bu şekilde yaparlarsa, yani Müslüman olurlarsa insanlar namazlarını kılar, zekatlarını verirlerse o zaman asamu muhafaza ederler minni benden dimâehum kanlarını ve emvâluhum mallarını, yani canlarını, mallarını benden muhafaza ederler. Yoksa kafirin ne canı ne de malı emniyette değil. Her an İslam ordusu onun üzerine cihat emri verir ve der ki ya Müslüman olacaksın ya da vergi vereceksin. Hatta Hazreti İsa Aleyhisselam ahirette geldiği zaman vergiyi kaldırıyor. Yani hiçbir şey kaldırmıyor, sadece bunu kaldırıyor.
Böyle bir ümmet olarak geliyor, peygamber olarak değil. Ve şeriatın hiçbir tanesini iptal etmiyor. Kur'an-ı Kerim'le amel ediyor. Sadece bunu kaldırıyor, vergiyi kaldırıyor. Yani kafir diyor ki ya Müslüman ol ya da savaş. Umirtu en ukatilen nas, insanlarla savaşmaya emrolundum ta ki şehadet edecekler. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resuludur. Namazlarını kılacaklar, zekatlarını verecekler. Eğer şayet bunu yaparlarsa asamu minni dimâehum ve emvâlehum. Kanlarını bir de mallarını benden muhafaza ederler. Peki Müslüman olsa, namazını kılsa, zekatını verse %100 korunur mu? Evet korunur. Ama illa ancak bir hakkı İslam. İslam hakkı var. Nasıl İslam hakkı? Ya Müslüman oldu, namaz kıldı, zekat veriyor ama birisini öldürdü. Müslüman olduğu halde bir Müslümanı öldürdü. İslam hakkı ne diyor? Diyor ona kısas yapılacak. Tabi o öldürdüğümüz katili de biz Müslüman olarak öldürüyoruz. Yani yine onun yıkıyoruz, namazını kılıyoruz. Müslümanların mezarını defnediyoruz. O da zina etmiştir. Taşlanıyorsa Allah muhafaza. O da yine Müslüman olarak onu öldürüyoruz. O da İslam hakkıdır. İslam hakkı bazı yerlerde ne diyor? Bu can, bu cana kıyılacak. Haksız yere cana kıymak günahtır. Ama haklı yer, işte bu haklı yer saydıklarımızdan, bu saydıklarımızdan burada haklı yerlerdir. Her ne kadar Müslüman olsa, namazını, zekatını verse dahi ama İslam hakkı diye bir şey var. Eğer onu aşarsa bu o zaman yine canını İslam devleti alır. Ha kimse haberi olmadı. Bir adamı öldürmüş ve o katili öldüren kimsenin haberi olmadı. O zaman ve hisabuhum alallah. O zaman hesapları ahirette Allah'a kalır. Artık Allah dilerse onu affeder, dilerse cezalandırır. 229. hadis-i şerif. Emitil eze anit tarihi, yoldan eziyet veren şeyi uzaklaştır. Fe innehu, muhakkak ki bu leke sadakatun, senin için bir sadakadır. Yani yoldan bir taşı alman, bir şey yapman, o senin için nedir? Senin için bir sadaka. Evet, 230. hadis-i şerif. Allahümme inni auzu bike min ilmin la yenfa. Allahümme ey Allah'ım, inni muhakkak ki ben auzu sığınırım bike sana min ilmin la yenfa, fayda vermeyen bir ilim. Yani şeytan gibi, şeytanda çok ilim var ama ilmi ona fayda vermedi. Mevla muhafaza etsin. Hani şeytan demişler, nasihatın nedir? Demiş ben deme, ben gibi olursun. Yani kibir yapma. Ben başıma ne geldiyse kibirden geldi. Ben desen sen de benim gibi olursun. Yani ilim var, Mevla muhafaza etsin, fayda vermiyor. Ve amelin la yurfa. Bir de yükselmeyen, göğe yükselmeyen, yani kabul edilmeyen amelden de ya Rabbi sana sığınırım. Yani amel var Yani orucunu tutuyor, teravih namazlarını kılıyor ama gösteriş mi yapıyor, ne yapıyorsa Allah muhafaza, hepsi boşa gidiyor. Bir de ve duain la yüstecab. Kabul olmayan duadan. Allah muhafaza, yediği haram, içtiği haram, bu hadis-i şerif de var. Min eyne yücabu lehu. Yani bu nasıl icabet edilsin? O icabet edilmeyen duadan da Ya Rabbi sana sığınırım. Güzel bir dua. Yani bu duayı inşallah ezberleyelim ve bunu yapalım. Allahümme inni auzuke min ilmin, Allahümme inni auzuke min ilmin la yenfa ve amelin la yurfa ve duain la yustecab. Son hadis-i şerifi okuyoruz. Allahümme ec'al fil kalbi nura. Ya Rabbi yani ic'al kıl fi kalbi kalbime nuran nur. Yani kalbime nur kıl, kalbime nur ver. Ve fi lisani nura. Dilime nur ver. Ve fi basari nura. Gözlerime nur ver. Ve fi sem'i nura. Kulaklarıma nur ver. Ve an yemini nura. Sağıma nur. Ve an yesari nura. Soluma. Ve min fevki nuran. Üstüme. Ve min tahti nuran. Altıma. Ve min emami. Önüme nuran. Ve min halfi nuran. Sanki 8 yön oldu. Yemin, yesar, sağ, sol. Ondan sonra fevk, taht, alt, üst. Sonra emam, half, ön, arka. Sonra vec'alli fi nefsi nur. Kendi içimden de bana nur yap. Ve azimli nura ve benim nurumu da kuvvetlendir, güçleştir. Bu da güzel bir dua. Yani hem kendi içini hem etrafını, her tarafını nur olması için Allah Teala'dan dua istiyor. Cezakumullah.